Evet sevgili Köyde Yaşam izleyicileri, şimdi Ceyhan'ın Sarımazı köyündeyiz.
Ha, yok.
Yine Ahmet Mert'in yanındayız.
Evet.
Meme ağrımasıyla alakalı, büyük başta meme ağrımasıyla alakalı bir çekim yapacağız. Gelmiş olduğumuz evde büyükbaş ineğin sağ ön memesi şişmiş ve elletmiyor.
Tamam. Ver ver. Ver sağ
Hayvanın burnuna bir kelepçe tarzı bir şey takıldı. O şekilde duruyor. Şu anda acıyor. Şu anda o veteriner hekim Ahmet Mert o sağ ön memenin boşaltılmasını istedi. Önce kendi kontrol etti, sütün bozulduğunu gördü ve şimdi tedavi yapabilmesi için o memeyi boşalttırıyor.
Deniz kardeşim.
Hocam şimdi
Bugün mastitis tedavisine geldik.
yani halkın anlayacağı dilde meme ağrıması, meme iltihabı, meme ağrıması.
Meme iltihabı, meme ağrıması deniyor. Sağdın mı abla?
He.
Kendisini memede şişlik ortaya koyuyor. Getir bakalım sütü abla.
He, sarı duruyor.
Görüyorsunuz rengi de bozulmuş. İlk sağımda şurada bir çektik şöyle peynirleme yapıyor.
Peynir var. Şöyle gördüğünüz gibi peynirleme yapıyor.
Şimdi mastitis
He, bunu.
nedenler arasında birçok mikrobik etkenler var arkadaşlar. Özellikle bakteriler çok etkili. Genelde mikrobu hayvan nereden alıyor? Dışarıdan kontaminasyon dediğimiz bulunduğu çevreden alıyor. Özellikle yatağından, özellikle E.
Yatağından mı?
coli mikrobu dışarıda bulunur. Hayvan yatıyor mesela. Şimdi yer ıslak zemin. Hayvan yattığında bu ıslak zeminin üzerinde meme ucu özellikle sağımdan yaklaşık bir 40 dakika sağımdan sonra açık kalıyor. O yüzden genellikle biz sağımla birlikte yemi sağımdan sonra verin diyoruz. Sebebi de hayvan ayakta kalsın.
He, zaten yemini sadıkta.
Yemini yesin, ayakta kalsın, o meme deliği kapansın. Ama yeterli süre olmayınca hayvan ister istemez bağlı olduğu için bu şekilde ıslak zeminin üzerinde dışkının üzerine yatmış oluyor. Oradan da mikrobu alabiliyor. Onun haricinde birçok başka nedenler var. İşte hep bağlı hayvancılık, serbest hayvancılığı biz kıyaslıyoruz. Bağlı hayvancılığın en büyük negatif etkisi bu. Olumsuz etkisi. O yüzden aslında burada yeterince alan var. Bir padok çevrilecek. Bu hayvanlar sağım dışında, yem dışında.
He.
Sağım anında bağlar, sağarsın. Ondan sonra bırakırsın, yemini de yer.
Ora, he, o.
İstediği yere yatar. Gider güneşe yatar. Şimdi bu hayvan burada güneş de görmüyor örneğin. Güneş görmeyince vitamin eksikliği, D vitamini özellikle eksikliği, A vitamini eksiklikleri oluyor. Hayvan kızgınlığa gelmiyor. Kızgınlığa gelse bile kızgınlığını yakalayamıyoruz.
Birçok bağlı hayvancılığın problemi arasında sayacağımız çok şey var ama en büyük problem tırnak ve mastit.
Zaten siz malzemeler alırken ablamla biraz sohbet ettik.
Meme problemi. Evet.
Ablam dedi yani bir önceki hayvanlar dedi boğaya gelmedikleri için hep atıp tutmadığı için dedi yeni aldık bunları dedi.
İşte hep aynen. Sıkıntı hayvanların bağlı olup kızgınlığı yakalanamaması. Bir de gördüğünüz gibi zemin de kötü.
Hmm.
Tırnak problemi de burada çıkıyor. Daha önce vardı.
Yani çukurluk olduğu için mi?
Ya bu daha yeni bozuldu bura var ya.
Evet. Şimdi hayvan sürekli yatıp kalkacak, yer de kötü.
Çukurluk olduğu için mi?
Memesi rahatsızlanacak. Ayak problemi başlayacak. Ayak problemi başlayınca ayakta iltihap oluşacak. O iltihap gidip memeye gidecek. Vücudun değişik bölgelerine gidecek. Birçok problem ortaya çıkacak. En güzeli iki tane hayvan var. Burayı çevireceksiniz. Çok bir maliyet yok.
He. <laughs> Onlar bir Yusuf var.
Serbest bırakacaksınız. Eski yörük işi.
Hı.
Yörük hayvanını bağlamaz. Yörük gezdirir.
Peki hocam şimdi aynen Sarımazı.
Burası da Yörük köyü. Sarımazı köyü burası.
Şunu söyleyeceğim hocam. Şimdi sizin bu ailenin imkanı var.
Evet.
Veteriner hekime ulaşabildi.
Evet.
Veteriner hekim yok ise sizin yapacağınız tedaviyi kendileri nasıl yapılabilir? Daha pratik bir çözüm var mı?
Şimdi aslında bu tedavi hekimin yapması lazım.
Evet.
Sebebine gelince öncelikle mikrobun bir teşhisinin en azından konması lazım. Tahmini olarak. Şimdi biz burada antibiyogram yapma şansımız yok ama memenin yapısına, şekline göre kullanılacak ilacı da biz biliyoruz. Yani bir hekim çağırmak aslında çok bir maliyetli değil. Sadece ekstra ilaç haricinde muayene ücreti, yol ücreti var.
Evet.
Ama insanlar kendisi tedaviye başlayınca, hatta dün başlamışlar, hayvan düzelmemiş. O yüzden bu tür tedavileri veteriner kontrolünde yapılması lazım.
Evet.
Bir de gecikmemek lazım. Özellikle ilk bir gecikmemek lazım.
Daha işte o tarafı gecikti. Şey,
Birkaç saat bile çok önemli mastitis problemlerinde. Biz bu hayvanı üzerinden bir gün iki gün tedavi etmeye uğraşır.
Geri geri geliyor biz
Ondan sonra veteriner hekim çağırırsak artık hekim de yapacağı bir şey kalmaz.
yani 200-300 liradan kaçıyoruz belki ama bir memeden oluyoruz.
Bu hayvan zaten şu an 10-15 bin lira değerinde. Bunun memesi giderse bu hayvan etlik 7 bin liraya gider.
Anladım.
Olacağı olur. 7 bin lira kaybolur.
Anladım. O zaman veteriner hekim çağıracaklar.
Veteriner hekim çağırmadan önce çağırmaması için ben şunu diyorum. Bu orta zemini düzeltirsek, dediğim şartlara uyarsak, hijyen kurallarına, sağımdan sonra bunların dezenfektanları var.
Heh, şimdi çok güzel oldu.
Sağım sonu dezenfektanlar. Az önce bir saat açık kalıyor meme dedik. O sağım sonu dezenfektanları biz memeye uyguladığımızda o tıkaç görevi görüyor.
Evet.
Meme deliğini kapatıyor.
Evet.
Oradan dışarıdan mikrop vücuda giremiyor. Vücuda ne zaman mikrop giriyor? Eğer hayvanın tırnakları kötü oldu, iltihap oldu, tırnak problemi şekillendi hayvanda.
Yusuf anlat böyle.
O tırnağındaki mikrop ayaktan girer, vücudun her bölgesine gider.
Evet.
Rahime de gider. Bu sefer metritis dediğimiz, piyometre dediğimiz hayvanın gebe kalmamasını engelleyen problemler de ortaya çıkıyor.
O yüzden ne yapmamız lazım? Öncelikle hayvanın bu ortamını düzeltmemiz lazım. Yani bu hayvanlara da gezmeye, tozmaya, istediği yere yatmaya ihtiyacı var. Bu bağlama bu hayvanlarda stres oluşturur, süt verimini düşürür. Dediğim gibi hayvanın kızgınlığını yakalayamayız. Hayvan düzgün yatıp kalkamadığı için, idrarının dışkısının üzerine yattığı için ayak problemleri, yine hastalıklar, birçok problem ortaya çıkıyor. Biz sebebi ortadan kaldırırsak doktorların dediği gibi, halkın dediği gibi güneş girmeyen yere doktor girer.
Evet.
Bu gerçekten de doğru bir tabir yani. Bu hayvan mesela şu noktada güneş var. Bu hayvan bu havada ne yapacak?
Ondan faydalanamıyor.
Burada yatmaz. Gider güneşte yatar, D vitamini de alır.
Evet hocam.
Daha dirençli olur ve hastalıklara karşı daha dirençli olur. Şimdi tedaviye başlayalım.
Peki şimdi nasıl bir tedavi uygulayacağız?
Abla sen işte tedavi dediğim hekimin işi dediğimiz, biz buna tecrübemize dayanarak kullanacağımız ilaçlar var. Çünkü her mastitisin ilacı ve tedavisi farklı olabilir. Yani şimdi ben buna bir ilaç uyguladım. Sürekli aynı ilacı uygulamamak lazım. Şimdi bu tedavide
Daha o yine de vurduk akşamdan.
tamam, ona da bakacağım.
Şimdi meme içi tedavi var mı? Sadece iğne oluyor mu?
Şimdi tedavide bu tür ileri problemli vakalarda meme şiştiyse, bir gün üzerinden geçtiyse ne yapmak lazım? Hem meme içi tedavi hem de parenteral dediğimiz kas içi tedaviyi uygulamamız lazım.
Evet hocam. Evet. Evet hocam.
Takip ediyor mu? Abi gel sen şuradan da bir hayvana bir damardan tutayım abi. Gireyim ben.
Şimdi çok güzel bilgiler verdi Ahmet hocam.
Şimdi veteriner hekim niye tedavi etmeli?
Yatağıyla alakalı, hayvanların yatağıyla alakalı baktığında çok hem zemin olarak kötü olduğunu hem de mikrop olduğunu söyledi.
Şimdi
Ben dedim ki neden yani doktor çağıracak gücü olmayabilir, maddi durumu da sıkıntı olabilir. Dedi yani kendileri evde bir tedavi uygulayabilirler mi? Yani iğne yapabilirler mi? Eğer bir veteriner hekim çağırmak istemiyorlarsa o zaman zemini yani yatağını çok güzel yapmaları lazım. Bakımının güzel olması gerekiyor. Yani hasta olduktan sonra doktor çağırmaktansa hasta etmemek en mantıklısı.
dur be. Allah.
Bunu demek istedi. Bunun için de hayvanların altının yatak yerinin temiz olması gerektiğini ve sağımın özellikle sağıldıktan sonra yem verilmesi gerektiğini söyledi. Bunda sebep olarak hayvanın memesi sağıldıktan sonra yaklaşık bir saat meme uçlarının açık kaldığını ve bu sağım bittikten sonra o bir saati hayvan yemeyerek geçirirse o meme başı tekrardan kapanır ve onun üzerine yatarsa mikrop girmez <clears throat> dedi. Bence gayet mantıklı.
Şimdi tedavi başladı. Yanlarına bir gidelim.
Ha, Yusuf aradı seni.
Neden tedavi etmeli? Onu da söyleyeyim. Özellikle böyle hastalıklarda hızlı bir hayvana ilaç uygulamak için damar içi girmek lazım.
Şu an damardan girdiniz.
Damardan girdim. Çünkü bir an evvel şimdi kas yoluyla ilacı vermek, deraltı yoluyla vermekle damar arası, damar içi vermek arasında çok fark var.
Bir an evvel o mikrobu.
Acil müdahale olmuş oluyor damar içi verdiğimiz zaman. Yani tedavi
Peki şimdi bununla alakalı tedavi yaptınız. Bu bir meme arızalı. Bu yapmış olduğunuz iğne diğer memedeki sütlerin de kullanılmasını engelleyecek mi?
tabii. Şimdi bazı ilaçlar var. Süte karışmayan. Ama şimdi hastalığın şekline, şiddetine göre o ilaçlar güzel ama süte karışmıyor. Ama hayvanı tedavi etmeyebilir. Demek istediğimi anladın mı?
Evet.
Hayvanı tedavi etmeyebilir.
Burada benim için önemli olan süt değil, hayvanın sağlığı diyorsunuz.
İlaç zayıf. Tabii önce hayvanı kurtarmamız lazım.
Onu yaparım.
Şimdi ben o sütünü kurtaracağım diye hayvana yeterli tedavi yapmazsam, tam bir tedavi yapmazsa bu sefer hayvan tekrardan hastalığı geçirebilir. Tekrar hasta olabilir. O yüzden ne yapmak lazım? Üzerinde zaten sütten arınma süreleri var. Prospektüsü okuduğumuz zaman onlara uyacağız.
Evet. Bir hafta, 10 gün, 3 gün, 5 gün neyse.
Neyse sütleri zaten şimdi bu hayvan tedavi gördüğünde ilaçla kullanıldığı için bu süt de kokar.
Evet.
Ha, kurban.
Sağlıklı da olmaz. Zaten peynir çalsa peynir tutmaz. Yoğurt çalsa yoğurt tutmaz.
Tam yörük dili konuşuyor hocamız, çalmak.
Evet.
Yoğurt çalsa, peynir çalsa. Şimdi ben bazen kameradan hızlanıyorum arkadaşlar, kaçıyorum. Onun da sebebini söyleyeyim. Hani üzerimize dışkı gelmesin diye kaçıyorum.
Şimdi yörük dili dedin de şimdi bu abilerin mesela Sarımazı köyü.
Kıyafetim uygun değil. Heh.
Bunların biraz daha farklı dili.
Doğru, evet.
Ha.
Benimki Gümürdülü mesela yakın da. Biraz Ege şivesi de var burada herhalde.
Var, biraz var.
Bölge bölge de değişiyor şimdi.
Hocam bu kanca mı ne bu? Niye takılır? Bunu da anlatalım insanlara.
O çok önemli.
Evet.
Şimdi zaptırap,
Şu an mesela hayvan çok huysuz bir hayvandı. Yanına yaklaşamıyorduk.
evet.
Ama şimdi robot gibi oldu bu hayvan. Sebebi nedir?
Şimdi özellikle hayvanların böyle zaptırap altına alacağımız noktaları var.
Evet.
Atlarda mesela dudakları var. Hayvanın alt çenesinin dudağını bir ipe bağlarlar. Yuşa mı ona ne bir şey deniyor ama aklıma gelmedi şu an.
Evet.
Yavaşa mı diyorlar. Onunla kıvırırlar. O at put gibi durur. Bunda burnuna El atarsın bu şekilde, burnunu sıkarsın. Hayvan yine but gibi durur. Arkada bir iki nokta daha var. Hatta şey takarlar, tekmese var yukarıdan.
Evet.
Hayvan hareket edemez. Bu da hayvanı kontrol altına alacağımız nokta. Yine şeyler var, boğalar var. Boğalara burun halkası takarlar. Ona bir çocuk bile eliyle bir iple çekse o koca boğa çocuğun arkasından gider.
35 sene önce çok iyi hatırlıyorum. Dedem Hollanda'dan ilk bu hayvanları getiren kişiydi Çukurova'ya. O zaman boğanın burnunda halka gördük. Ben sormuştum dedeme. Dedem de şey demişti. Bu burnunda bu halka olursa ucuna bağla, hayvan akıllı durur. Hiçbir yere kıpırdamaz.
Aynen.
Götürebilirsin. Yani huysuzluğu gidiyor canı yandığı için o anda.
Hareket ettiği an onun canı yandığı için hayvan
Şu anda can yanması yok ama kaçmaya çalışırsa biliyor ki canı yanacak.
tabii canı yanacak. Aynen.
O yüzden de kaçmıyor.
Tutuyorum Ahmet abi. Tut abi.
Evet.
Bu arada ben kendimi geriye doğru tutuyorum. Özellikle bizi takip eden öğrenci arkadaşlar varsa hayvana kalçadan iğne vururken çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Ben orayı pek
Şu şekilde tekme atsa bile mesafeyi korumaları gerekiyor.
Ha.
şöyle göstereyim.
Ben her zaman bu şekilde çok yanaşmam. Epey de tekme yemişliğim var yani diz kapağıma. Bir de bazen bunlar şöyle de atar. Şurada da durmamak lazım.
Ha, atıyor.
Allah Allah.
He.
Bitti mi de?
Atlar da kötü tekme atar. Maalesef bir tane veteriner abimiz çok sevdiğim emekli oldu. Klinik de açtı. Bir at tekmesi yüzünden vefat etti. Hayatını kaybetti.
Ha.
Bir iki yıl oldu.
Ya. Bizim burada mıydı? Ceyhan'da mıydı?
Soysalı köyünden. Haberlere de çıkmıştı.
Yani Ceyhan'da mı açmıştı?
Yok, Adana'da. Ceyhanlı kendisi zaten. Dikkat etmek lazım. O yüzden
Şey bak hele ebeliğine bakacak mı?
gebeliğini de kontrol edelim. Bunu hayvana satın almışlar, bilmiyorlar.
Evet. Bir de şimdi gebelik kontrolümüz var.
Ha, orada ikisine de bakacağım Ahmet abi.
Şimdi veteriner hekim Ahmet Mert abimiz şeye gitti. Şimdi ilaçları götürdü ve bir de bunların gebelik kontrolünü yapacak. Ablam da bilmiyor tabii gebe mi değil mi.
Ha var mı yok mu?
Yeni alınmış.
Tereddütteyiz yani.
Ben dedim ki abla dedim Ahmet Mert gelmeden ben bir şey söyleyeyim dedim kendisine. Dedim benim az çok anladığım kadarıyla hayvana baktığımız zaman bizim burada şey derler, çileli, yani biraz et tutmuş, yani hani hamile hayvanlar böyle biraz hemen et tutmaya başlar ya, rengi desem parlak, hayvanlar sağlıklı duruyor. Bir de 2 ay olmuş hemen hemen alanı ve hala boğaya gelmemiş. Bu da bir şey nebze o da olsa hamilelik riskini, yani hamilelik oranını biraz arttırıyor.
Ne dedin abi?
Sen yokken veterinerlik yaptım.
Evet.
<laughs> Dedim ki şimdi ben tecrübeme dayanarak konuştum dedim.
Evet.
Şimdi hocam kontrol edecek. Şimdi bu hayvanlar biraz çileli.
Bak hele öyle yani.
Yani
Çileli de bir yörük terim mi?
evet, bu çileli yani biraz et tutmuş, biraz etli.
Çileli demek biraz etli yani.
Bir de parlak.
Eti sulanmış.
Bir de parlak. Dedim bir de ablam alalı 2 ay olmuş.
Parlak.
2 aydır da boğaya gelmemiş.
Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Kimden almış? Tüccardan mı almış?
Ha dışarıdan al.
Ama tanıyoruz dedi. Tanıdığımız biri dedi.
Kimden?
Dört yoldan da bizim kızın kayınbabası.
Şimdi sen düşünebiliyor musun? Bir tüccar
Hiç moralini bozmayayım da belki
yok. Bir tüccarın gebe bir hayvanı bilip de verdiğini olsun.
ama takas var. Kendi ineklerini vermiş.
Tüccar, ben bir şey söyleyeyim mi?
Belki üstüne para da vermişlerdir.
Tüccar onu gebe olsa o iki kat daha fazlasına satar.
Ya belli olmaz şansına.
Ha, tüccar şöyle bilemez. Hayvanı yeni almıştır. Bir aylık gebedir.
Evet.
Dışarıdan baktırmıştır. Hekim bilememiştir.
Evet.
O ayrı. Ama elindeki gebe hayvanı
Bu arada hayvanlarınızın kulak küpesi yok. Af çıktı biliyorsunuz. Yaptırabilirsiniz adınıza. Büyük de olsa küpe yapıyorlar. Hadi bakalım hocam. O kısmı çekmiyor.
büyük baş için mi küçük baş için mi onu da söyleyelim. Fark etmiyor.
Vallahi hocam ben küçük baş için sorduydum ama hepsiymiş.
Tamam. Çok güzel.
O kısımları çekmeyeceğim. Uzaktan çekim yapacağım.
Tamam. Şimdi memeyi sağdık. Meme için de uygulayacağız şimdi. Meme için de.
Şimdi meme içine de var tedavimiz. Onu da bitireceğiz inşallah. Şimdi kontrol ediyor.
Ne zaman aldın sen bu hayvanı?
2 ay oldu.
2 ay oldu.
Hadi hocam bir müjde ver.
Yani
Hocam bir müjde ver bize.
2 ay önceden yeni çekilmiş olmuş olsa bile hayvan gebe olduğu belli olurdu. 2 ay geçmiş. Şu an hayvanımız boş.
Boş.
Yumurtalıkta problem var mı?
Ona bakalım da.
Yumurtalıklarında problem yok. Bu aya gelmesi lazım.
İyi.
Ta ki bu hayvanları serbest bırakmak lazım. Alo. Buyur abi. Şu hayvana da bakalım abla. Buyurun.
Hocam şimdi ikinci neyi kontrol ediyor. İlkinde boş çıktı.
Boş. Yok, o boş çıktı da. Ya bunlar genelde tüccar dolu hayvan vermez.
He.
Genelde
Yo o da bilmeydi yani adam.
baktırıyorlar ya.
Ha.
Baktırmışlar. Çünkü tüccarın karı gebe hayvanlarda. Gebe çıkarsa daha çok pahalıya satar. Yani çoğu baktırıyor gebeyi. Gebe ise öyle veriyor. Değilse boş hayvan.
Bu da mı boş hocam?
Genelde burada her tüccarı
Ha bu da mı boş?
Hocam onun sıkıntısı var mı?
her tüccar yok.
Yani
Buradan her tüccarı zan altına almak istemiyorum ama genelde şöyle yapıyor arkadaşlar.
hocam üstümüze değmesin de.
Tamam. Genelde şöyle yapıyor. Satıcı şimdi bu abilere, ablalara takasa girdiğinde satarken diyor ki bu hayvan gebe olabilir bilmiyorum diyor.
Heh.
İçine bir heyecan, bir umut veriyor.
Umut veriyor.
İşte alırken de vatandaş da onu bir umutla alıyor yani. Yani pazarlama taktiği diyebiliriz.
Ama zaten boş olarak kabul etmiş ablamlar alırken.
Evet. Ama bir umut deyip almayacaksa bile ya hadi gebe çıkarsa deyip almasını hızlandırıyor.
Evet.
Bir satış stratejisi bu.
He, boşu da
Tüccarların yaptığı.
Hocam.
Hiçbir tüccar dolu hayvanı boş diye vermez.
Evet.
yok ben bilmiyorum yani.
Nadir o vardır yine.
Yani he.
Birkaç tane vardır içlerinde.
Benim ondan şüphelenirdim ya.
Nadir. Hepsini de şey yapmak istemiyorum.
Hocam şimdi burnundaki şeyi çıkarttık ama memenin içine de şey uygulayacağız.
Evet.
İlaç.
Memesinin içine ablam uygulayabilir mi? Abla sağarken
He.
şu sağma noktasına geç. İçine sıkabilirsin sen.
Şimdi sıkılacak mı?
Ha, sık ver onu.
Tamam.
Sağım yapıyor gibi.
Düş karım düş.
Acıyor, canı yandığı için yapıyor bunu. Yoksa huysuz bir hayvan değil herhalde. Sağımda. Bir de erkeğe de alışık olmuyor bazıları.
Ya evet. Bazıları erkek görmediği için. Mesela bu evde erkek görmez.
Hah, ver hocam.
Amcam çalışıyor. Ah abla şunun memesine sağıyor gibi yap. Memenin içine sık. Dikkat et.
Komplesini bir defa da sıkacak.
Oha.
Dikkat et. Daha önce bir
Düş.
sağ bir önce bir sağ bir iki sağ.
Yere sağdın şey olur mu bunun?
Hayvan.
Korkunç şey olur değiller. Öteki memeklerine de bulaşır.
Tabi tabi bulaşır. Yere sağmayın. Ama dediğim gibi
Allah şimdi şifa versin diyelim. Bundan sonrası.
buraya bir padok demiri alsınlar böyle bir çevirsin serbest bırakın hayvanları.
Evet sevgili Köyde Yaşam izleyicileri, bugün de Ahmet Mert'in konu olduk gene.
Yani sabah akşam yorulur. Akşam
Akşam bir daha
Çok merak edilen konulardan bir tanesiydi meme ağrıması.
he, bir tane daha sıkın, yarın sabah bir tane daha sıkın.
bunlar da
Onunla alakalı hocam da haber verdi.
Onlar da yürümek üzere.
Denizciğim gidelim. Meme ağrıması ile alakalı bir hayvanımız var.
He, boş ne yapar?
Hastası yani kendisinin. Geldik, onun tedavisini yaptık.
Bu da yarın vurulacak.
Hem de bununla alakalı da sevgili Ahmet
Üçünün de. Bunun hepsi
Hepsi bir daha
Mert
he, aynen.
vurulacaklar.
sadece tıbbi tavsiyelerde değil, bir de
Kasa değil mi hocam? Kasa ete vuracak.
Damardan mıydı?
buradaki mal sahiplerine
Damardan bir kere vurmuş.
He.
hayvanların yatması gereken yerleri anlattı ve bir de yapılması gereken şeyler anlattı. Rahat ve huzurlu olmak istiyorsa bir insan kendisini nasıl rahat ettiriyorsa hayvanların da o şekilde rahat ettirilmesi gerekiyor. Yani şu ortamda hayvan hastalık kapabilir diyor. O yüzden de daha güzel bir ortama geçirmek lazım. Şimdi bu tarzda videoların devamını görmek istiyorsanız, eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve de arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bizi desteklediğiniz için kısa bir sürede 1500 aboneye geçtik sayenizde. Hedefimiz şu anda 5000, sonrasında 10.000, sonrasında da inşallah Allah ne verirse olacak. Teşekkür ediyoruz sizlere.